Şimdi size bir Ermeni ustasından bahsedeceğiz. Ehli keyifçi Hrant Lusikyan. Ermenice güzel bir geleneği ortaya koymuş. Kadehi kaldırıyor. Şerefe hikayesiyle. Boris Bak. Ermenice kıçımı öp demek. E tabi şimdi kadehler yukarı, kıçımı öp değil anlamında, kadehler yukarı şerefinize anlamında Boris Bak. Hrant Lusikyan'ın şerefine ben de kadehimi kaldırıyorum. Boris Bak diyorum deyip keyfimize bakıyoruz. Evet, rakınameler var. Alkolden söz açılmışken rakınameler edebiyatın şiir kısmında dörtlük, uyaklı, sonunda rakı ile biten şiirler. E ben de dedim kendime neye yazmayayım? Ben de bir rakıname yazayım dedim. İzninizle rakınamemi sunuyorum şimdi size. Cana can katar, muhabbettir mezesi. Hele akşam sefası, abu hayattır rakı. Kendini bozanla, meşrebi düşük olanla, evinde tek başına, kedinle iç, şifadır rakı. Bektaşı'nın desturu ile başlanır, adabı işretle içilir. Dost sohbetiyle coşulur, akıllara sezadır rakı. Üzümün kızıdır, kibardır, nazlıdır, kırılır. Dökersen yüzünü rezil rüsva eder rakı. Mis gibi aslan kokusu. Aliyül Ala markası. Birkaç kadeh patlatırsan Adem'i ap olur sana rakı. Ehli keyifçidir içen. Bırak gamı kaderi, üzme cümle alemi. Cefa değil sefadır rakı. Efe dayı der ki, dokun gönül teline, dost meclisinde bir katresi bile helaldir rakı. Evet, rakınamemizi de böylelikle e, duymuş oldunuz. E, rakıname e, ustalarından bir tanesi Necip Mirkelamoğlu. E, internetten onu da bulabilirsiniz. E, rakınamesini, rakıya e, dair e, yazdığı. Orsa Boca da bahsedelim biraz da. Orsa Boca gemicilik terimi.
Osmanlılar'da ya da Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde geminin rüzgar alan e, tarafı orsa, almayan tarafı boca. E sarhoş adam yürürken ne yapar? Sallanıyor. Eskiden hani trafik kuralları, trafik durdurduğu zaman üfletme falan yoktu. Düz bir çizgi çizilir, yürü bakalım derdi. İşte orada orsa bocaya bakarlar. İçkili mi, değil mi? Orsa boca gemici terimi olmasına rağmen içki alemine girmiş bir terimdir. Teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar söyleşimiz sona ersin. Sağ olun.